Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Bayağı uzun zaman olmuştu video atmayalı. Bugün yine sizin için bir oya modeli paylaşmak istedim. Şöyle bir tane kumaş parçasının üzerine yapacağım ben modeli. Şimdi hemen çimenini yaparak başlayayım arkadaşlar. Şöyle yemeniğin altını tığladıktan sonra arkadaşlar şöyle kenarından başlıyoruz yapmaya. Şöyle iki zincir çekiyorum arkadaşlar. Bir tane trabzan yaparak çimenini kuruyorum. Şuraya üç, dört, beş zincir çekiyorum arkadaşlar. Şu çimenin tepesine bir tane kirpik yapıyorum. Zincir çekmeden bir tane tığımın üstüne dolayıp hemen yanındaki trabzana giriyorum. Şuraya da bir tane trabzan yapıyorum. beş zincir çekip şu trabzanın tepesini de sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar yanındaki tığ battıya giriyorum. Tepesine bir tane kirpik yapıyorum arkadaşlar. Bir tane doluyorum tığımın üzerine. iki iki şeklinde yapıyorum ben. Bu oyada trabzanları şöyle. Şimdi arkadaşlar hemen çiçeğin altını kuralım. İki zincir çekiyorum. Kirpiği yeniden yapayım. Şöyle arkadaşlar, şuraya bir tane trabzan yapıyorum. Bu trabzanın tepesine kirpik yapmıyorum. İki zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıya giriyorum. Şuraya bir tane trabzan yapıyorum. beş zincir çekiyorum arkadaşlar. Şu trabzanın tepesine kirpik oluşturuyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum ve yandaki trabzana giriyorum. Şu şekilde.
Şimdi burada üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum. Şöyle oyamı çeviriyorum. Şu trabzanın tepesine şurayı sabitliyorum ve şurada bir tane yuva oluşturuyorum. Bir tane zincir çekip dönüyorum ve şurayı dolduruyorum arkadaşlar. Sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle yedi tane zincir çektim. Şuraya bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum arkadaşlar. Bir yuva yapıyorum. Tekrar yedi zincir çekip aşağı ineceğim. Evet, yedi zincir çektik arkadaşlar. Şu trabzanın arkasına şuraya, şu kısma, telefon heh, netleşti şimdi. Şuraya şöyle sıkıladım arkadaşlar. Bir yuva oluşturdum. Tekrar ipimi alıyorum. Yanındaki tığ battıya giriyorum. beş zincir çekiyorum. Şöyle bu çimeni yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde modelin altını kuruyorum. Şu yanına bir tane daha yapıp tekrar geri geliyorum arkadaşlar. Evet hanımlar, ben şöyle yandakini de tamamladım bu şekilde. Arasını istediğiniz gibi uzak ya da yakın yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben sadece örnek çıkardığım için biraz kısa koydum aralarını. Şimdi hemen renkli ipimi elime alıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi elimi ipimi parmağıma sarıyorum. Şöyle tığıma sabitleyip hemen üstündeki çiçekleri yapmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şurada yaptığımız yuvaya bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Şuraya bir tane trabzan yapıyorum. Tekrar dolayıp iki iki şeklinde zincirimin boyutuna göre bir tane trabzan yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Şuraya sarmaya başlıyorum. İki trabzanın arkasından girip sarıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şöyle on iki tane sardım arkadaşlar. Şöyle tığımı içinden geçiriyorum. Evet, şöyle geçirdikten sonra düzeltiyorum şunları. Çok sıkı olmayacak şekilde şurayı kapatıyorum. üç tane tığımın üzerine doluyorum arkadaşlar. Tekrar yuvaya giriyorum. Şuraya iki, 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 iki şeklinde bir tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. beş zincir çekiyorum ve şu trabzanın içini sık iğne ile doldurup aşağı iniyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şöyle iyice ayarlayıp arkadaşlar şu yuvaya bir tane sık iğne yapıyorum. Şöyle bir tarafını oluşturduk. Tekrar iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Yuvaya giriyorum.
Şuraya bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Tekrar yuvaya giriyorum. Şöyle sık iğneyi oluşturuyorum. Sıkıyorum iyice. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum arkadaşlar. İpimi doluyorum ve zincirin boyutunda trabzan yapıyorum. Tekrar giriyorum yuvaya. Bir trabzan daha yapıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum tepesine. Ve şu trabzanların arkasından sarıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, şöyle tutuyorum ipimi ve arasından geçiriyorum arkadaşlar. Şurayı kapatıyorum. üç tane tığımın üzerine doluyorum arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç tane olacak şekilde trabzan yaptım arkadaşlar. beş zincir çekiyorum. Şu yaptığımız trabzanın arkasından gelip şurayı dolduruyorum sık iğne ile. Aşağı iniyoruz bu şekilde. beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Evet. on ikinciyi şuraya yapıyorum arkadaşlar ve ipimi kesiyorum.
Evet arkadaşlar, şurayı yaptım. Hemen şu üstlerinde şöyle krem rengi ipimi alıyorum. Şöyle tığımı sabitliyorum arkadaşlar. Şu çektiğimiz zincirlerin içine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum arkadaşlar. Sabitliyorum. beş zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere girip sık iğneyle sabitliyorum. beş zincir çekiyorum arkadaşlar. Aynı yere girip sabitliyorum. iki zincir çektim arkadaşlar. Hemen şu yandaki yuvaya giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Sabitliyorum. beş zincir çekiyorum. Sabitliyorum sık iğne ile. Evet. Evet, bu şekilde sabitledim arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Şu ipimi de kesiyorum. Hemen şu yandaki çiçeğini de yapıyorum. İkisini beraber iplerini yakarak son haliyle sizlerin sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hanımlar, modelimi tamamladım. Bu şekilde hiç ütülemediğim halde bile çok güzel duruyor arkadaşlar. Çok güzel bir model. İnşallah siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yapacak olan herkese kolay gelsin arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer kanalıma abone olmayan arkadaşlar varsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.